Evet, Yüce Rab senin tahtının önüne geliyoruz. Bugün bir kez daha ve bu zaman içerisinde senin diri yaşayan sözüne baktığımızda, evet, bu söz aracılığıyla beslenmek ve doymak istiyoruz. Evet, etkin olan kutsal ruhla birlikte bu söz bizim bütün ruhsal ihtiyaçlarımızı karşılayacak güçtedir. Biz öncelikle seninle olan ilişkimiz, iletişimimiz hakkında düşünmek ve senin istediğin doğrulukta davranmak istiyoruz. İsa Mesih, senin adına dua ediyorum. Amin diyorum. Amin. Evet. İsa Mesih'in hizmetini düşündüğümüz zaman o e, ne yaptı? Tanrı'nın egemenliğiyle ilgili müjdeyi duyurdu. Matta dördüncü bölüm on yedinci ayette şöyle diyor. O günden sonra İsa şu çağrıda bulunmaya başladı. Tövbe edin çünkü göklerin egemenliği yaklaştı. Yine Markos İncil'inde aynı ayetler tekrar ediyor. birinci bölüm on beşinci ayette. Evet, diyor ki Tanrı'nın egemenliği yaklaştı, tövbe edin. Müjdeye inanın. Yani müjde İncil, elimizdeki kitap oluyor. Ve İsa'nın yaklaşık üç yıl süren hizmetinde bu çağrı, üç yıl boyunca süren hizmeti bu çağrıyı açıklamakla geçti. Nasıl olacak, ne yapacak? Matta İncil'inde bu az önce okuduğum ayetlere baktığımızda neyi görüyoruz? İsa, evet diyor, göklerin egemenliği yaklaştı. Yani tövbe edin diyor. İnsanlara bunu söylüyor. Sonra hemen sonrasında yaptığı işse öğrencilerini seçmeye başlıyor. Ve bugünkü vaazın konusu da İsa Mesih'in öğrencileri, öğrenciliğiyle ilgili olacak. Önümüzdeki vaaz da yine bununla ilgili olacak. Bunları okuyalım. Ne oldu? İsa, Matta dördüncü bölüm on sekizinci ayette, İsa Celile Gölü'nün kıyısında yürürken Petrus diye anılan Simon'la kardeşi Andreas'ı gördü. Balıkçı olan bu iki kardeş göle ağ atıyorlardı. Onlara ardımdan gelin dedi, sizi insan tutan balıkçılar yapacağım. Onlar da hemen ağlarını bırakıp ardından gittiler. İsa daha ileri gidince başka iki kardeşi Zebedi oğulları Yakup'la Yuhanna'yı gördü. Babaları Zebedi ile birlikte teknede ağlarını onarıyorlardı. Onları da çağırdı. Hemen tekneyi ve babalarını bırakıp İsa'nın ardından gittiler. Şimdi e, ilerleyen e, bölümlerde tekrar yine öğrencilerle ilgili ayetlere Matta bölümünde e, yer veriyor. Ama bu ilk harekete baktığımızda, yani bu dört kişiyi çağırdığında aslında bir öğrenciliğin çok temelinde olan birkaç prensibi görüyoruz. Ne yaptılar?
E, ardından gelin dedi İsa onlara ve Simon'la Andreas hemen ağlarını bırakıp onun ardından gittiler. Yani bu ne anlama geliyor? İşlerini güçlerini bıraktılar. Hemen İsa'nın ardından e, gittiler. Ve demek ki e, İsa'nın öğrencisi olmak böyle bir anlam taşıyor. Günümüzde tabii ki bunu anlamakta zorlanıyoruz. E, ama İsa'nın onlar üzerinde neyi vardı? Özellikle bu on iki öğrenciyle ilgili olarak konuştuğumuzda neydi? Onların üzerinde özel bir tasarısı vardı. Belki bütün öğrencilerin hepsi <laughs> bırakmadı, birçok öğrencisi oldu. Ama on iki öğrenci aracılığıyla seçtiği on iki öğrenci aracılığıyla Tanrı'nın egemenliğinde büyük e, işler e, yapacaktı. Bir tanesi ele verecekti ama yine de o da belirlenmiş bir kişi olarak e, bunu yapacaktı. Onlar izlediler. Sonra biraz ilerleyince Yakup'la Yuhanna'ya geldik aynı bölümde. Onlar da onları da çağırdı. Hemen tekneyi babalarını bırakıp İsa'nın ardından gittiler. Ne yaptı onlar? Onlar da bıraktılar. Çünkü Rabbin kendileri üzerinde özel bir tasarısı olduğunu e, anladılar ve onu izlemeye karar verdiler. Burada babalarını bıraktılar dediğimiz zaman şimdi e, bu ne anlama geliyor? Yani o dönemde büyük oğul olduğunda ailesine bakmakla yükümlüydü ya da onlar ailesine bakmakla yükümlüydü. Yani babasını bırakması e, daha çok e, o Yahudi geleneği içerisinde oradan uzaklaşarak nedir? Tamamen kendilerini İsa'ya adamaları anlamına geliyorlardı. Yine İncil'de anlatılan başka bir örnek var. Zengin bir adam onu izlemek istiyor. İsa ardımdan gel diyor. Yani öyle, o da öğrenci olmak istiyor. Ama sonra diyor ki bırakın da babamı gömeyim diyor. Yani neden bunu söylüyor? Aslında hep okuduğumuzda, ben ilk okuduğumda daha doğrusu şöyle anlıyordum. Babası ölmüş de e, gömmeye gidecek ama İsa da bırak ölülerini kendileri gömsünler <laughs> diyor. Yani arkamdan gel demek istiyor diye düşündüm. Ama aslında öyle değildi. Yani onu demek istedi. Ben önce gideyim, yani babamın e, ölene kadar onun yanında yaşayayım, işte ona sorumluluklarımı yerine getireyim, seni izleyeyim. Çünkü o güçlü bir gelenekle bir cevap veriyor İsa'nın çağrısına. Ama aslında yüreğinde izlemek istemiyor. İzlemek istemediği için o geleneği anlatıyor. Yani e, aileme bakmakla sorumluyum. Yani ben istesem de senin arkandan gelemem. Çünkü böyle bir gelenek var demek istiyor. O yüzden de İsa ona diyor ki bırak ölülerini kendileri gömsünler. Şimdi o örnekle, yani bunları karşılaştırdığımız zaman neyi görüyoruz? İsa öğrencileri çağırdığında ne yaptılar? Onlar her şeylerini bıraktılar ve İsa'nın ardından gitmeye başladılar. Bölüm, yani Matta bölümünde yine biraz devam ettiğimizde, dokuzuncu bölüme geldiğimizde İsa Mesih farklı öğrenciler çağırdı kendisine. Matta dokuzuncu bölümde Matta'yı öğrencisi olarak çağırıyor.
İsa oradan geçerken vergi toplama yerinde oturan birini gördü. Matta adındaki bu adama ardımdan gel dedi. Adam da kalkıp İsa'nın ardından gitti. Yani ne yapıyordu? Vergi topluyordu. Kimin için topluyordu? Romalılar için topluyordu. Çalışıyordu. E, ardından gel dediği zaman oradaki tezgahını bıraktı. İsa'nın arkasından e, gitmeye başladı. Yani o da aynı e, Petrus'la, Andreas, Yakup'la, Yuhanna gibi çağrıyı anladı. Rabbin kendisi üzerinde özel bir etkinliği vardı. Ama Matta'nın e, yaptığı işe dayalı özel durumu vardı yine o günkü toplumda. O günkü toplumda vergi görevlileri vatan haini olarak kabul ediliyordu. Çünkü Yahudi olmasına rağmen Romalılar için vergi topluyordu. Ve e, onu Yahudiler kabul etmezlerdi. Onlarla yemek yemezlerdi. Çok derin bir dışlama e, yaşıyordu yani onunla, o tür kişiler. Ama İsa on iki öğrencisinden bir tanesini, yani o günkü anlayışla vatan haini olarak kabul edilen bir kişiyi seçti ve üstelik gitti evinde yemek de yedi. <laughs> Yani devam eden ayetlerde onu söylüyor. Sonra İsa Matta'nın evinde sofrada otururken birçok vergi görevlisiyle günahkarlar gelip onunla öğrencileriyle birlikte sofraya oturdu. Bunu gören Ferisiler İsa'nın öğrencilerine sizin öğretmeniniz neden vergi görevlileri ve günahkarlarla birlikte yemek yiyor diye sordular. Neden yiyor? Çünkü vergi görevlisinin çevresi de vergi görevlisi oluyor. Yani <laughs> o kadar dışlanmışlardı ki yani başka arkadaşları yoktu. Toplumdan kimseler yoktu. Ama o gitti. Yani toplumun bu kadar reddettiği insanların yanına gitti. Onlarla birlikte yemek yedi. O zaman İsa Mesih'in öğrencilerini seçerken neyi görüyoruz? O kültüre bakmadı. Yani o günkü, o gün de çok güçlü bir Yahudi milliyetçiliği vardı. Kültüre bakmadı ama Tanrı'nın egemenliğine bakıyordu. O zaman bugün bizler de eğer İsa Mesih'in öğrencileri olacaksak, sadık izleyicileri olacaksak nedir? Onun Tanrı'nın egemenliğine ve bizler üzerindeki tasarılarına bakmalıyız. Bunlar için dua etmeliyiz. Yani ben size demiyorum ki şimdi işinizi bırakın da İsa'nın ardından gidin. Yani bu farklı bir şey. Ama çağrı aslında İsa Mesih'in yani öğrencilik çağrısı herkes içindir. Eğer bir tasarısı varsa sizler de bu on iki öğrenci gibi gidersiniz. Rab size bakar. Biraz sonra bunu göreceğiz. Ama değilse nedir? Biz günlük hayatın içinde kalıyoruz. Ama bu bizim öğrenci olmamıza engel değil. İşte ilerleyen zamanda e, olağanüstü bir şekilde Pavlus'u seçtiğinde de ne oldu? O zaman e, ilk seçtiğindeki adı Saul'du. E, ne oldu seçtiğinde? O da onu izlemeye başladı. Ama bazen şunu görüyoruz Pavlus'un hizmetinde, çalışıyordu. Dericilik yapıyordu ya da çadırcılık yapıyordu. Ve bu yaptığı iş aracılığıyla da geçiniyordu. Aynı zamanda Tanrı'nın egemenliğinde hizmet ediyordu. Yani öğrencilik deyince bir full time İsa Mesih öğrenciliğini bugün tam düşünmüyoruz. Ama buradaki anlatmak istediğim prensip, Kutsal Kitabın anlatmak istediği prensip de Adanmış bir hizmet olması lazım. Eğer biz İsa Mesih'in öğrencisi olacaksak ne yapmalıyız? Öncelikle onun ardından gitmeliyiz. Kendimize mazeretler bulmamalıyız. Yani bunları buluyorsak e, ne oluyor? Tıpkı o zengin adamın dediği gibi e, uzaklaşmak için e, bir neden uydurmuş oluyoruz. onuncu bölüme baktığımızda İsa'nın bütün öğrencilerinin adını veriyor. Onlara bakalım. İkinci ayette. Bu on iki elçinin adları şöyle. Birincisi Petrus adıyla bilinen Simon, onun kardeşi Andreas, Zebedi'nin oğulları Yakup ve Yuhanna, Filipus ve Bartalmay, Thomas ve vergi görevlisi Matta, Alfay oğlu Yakup, Taday, yurtsever Simon, İsa'ya ihanet eden Yahuda İskaryot olarak e, geçiyor. Şimdi o dönemde yani yurtsever Simon dediğinde bu kişi aşırı Yahudi milliyetçisi bir kişiydi. Şimdi Matta'yı düşündüğünüz zaman bir vatan <laughs> hainiydi. Ama İsa ne yaptı? Bir noktada e, olan kişiyi çağırdı. Diyelim ki yurtsever Simon'u çağırdı. Aşırı milliyetçi. Öbür noktada <laughs> olan nedir? Hiç kabul edilmeyen vatan haini olarak bir kişiyi çağırdı ve ikisini de on iki öğrencisi arasına aldı. Hani o zaman Tanrı'nın egemenliğine bakarken İsa Mesih'in öğrencilerini düşündüğümüz zaman nedir? İsa onları nasıl kullanmak istiyor? Ona bakmamız lazım. Bunu anlamamız gerekiyor. Tıpkı onlar için de bir tasarısı, onlar için bir tasarısı olduğu gibi tıpkı bugün bizler için de her İsa Mesih'in öğrencisi için e, onun bir tasarısı var. Ve bu onuncu bölüme baktığımızda öğrencilerini yetiştiriyor ve İsa Mesih öğrencilerini nasıl yetiştirdi? Onlarla birlikte olarak, onların arasında olarak, onlarla birlikte yaşayarak geçirdi. O üç yıl, yaklaşık üç yıl diyelim boyunca İsa Mesih öğrencileriyle birlikteydi. Öğrenciler onunla oldular, onu öğretirken izlediler. Aynı zamanda ondan, onun olağanüstü işler yaptılar. Onun gerçek kimliğine, Rabliğine tanıklık ettiler ve insanlarla nasıl konuştuğunu gördüler. Kimlere sert cevap verdi, kimlere <laughs> yumuşak cevap verdi. Hepsini orada gördü. İsa'nın öğrencisi olmak demek, yani bu onuncu bölümü düşündüğümüzde İsa ile birlikte yaşamak demek. Yani biz demek ki İsa Mesih'in öğrencisi olacaksak ama İsa ile birlikte yaşamıyorsak ne olur? Onun öğrencileri olamaz. Bugün açılış ibadetimizde okunan ayet vardı. Eğer hatırlıyorsanız, hatırlayan var mı? Burada okundu. Yuhanna'da. Neyle ilgiliydi?
Yuhanna on beşinci bölümde, pardon yanlış söyledim. Öğrencilikle ilgiliydi. İsa ben gerçek asmayım ve babam bağcıdır dedi. Orada bende kalın, ben de sizde kalayım. Çubuk asmada kalmazsa kendiliğinden meyve veremez. Bunun gibi siz de bende kalmazsanız meyve veremezsiniz. Ben asmayım, siz çubuklarsınız. Bende kalan, benim kendisinde kaldığım kişi çok meyve verir. Bensiz hiçbir şey yapamazsınız. Hani eğer bir İsa Mesih'in öğrencisi İsa Mesih'te kalmıyorsa onsuz hiçbir şey yapamaz ve ürün veremez. Demek ki İsa Mesih'in öğrencisi olacaksak eğer, bu on iki öğrenci ve diğer öğrenciler de var. Luka da anlatıyor, yetmiş öğrenciden de söz ediyor. İsa'da olmasalar öğrencileri, kalmasalar öğrencileri olamazdı. O zaman demek ki İsa'yı izlemek gerekiyor. Yani biz onun ardından gitmeliyiz. Bu çok önemli. Ondan sonra e, İsa'da, İsa ile birlikte yaşamalıyız. Bu çok önemli. Ve aynı zamanda İsa'da kalmalıyız. Yani bu yaşamak ve kalmak aynı şeyleri ifade ediyor. Bu prensipler eğer bizim hayatımızda yoksa, yani bu imanla ilgili bir konu değil. İman ettiğimiz zaman hamdolsun kurtulduk, Rabbin yanındayız. Ama e, eğer İsa ile yaşamıyorsak, İsa'da kalmıyorsak, İsa'nın ardından gitmiyorsak aslında biz büyük bir bereketi kaçırıyoruz. O az önce okuduğum ayetlerde olduğu gibi meyve veremezsiniz diyor. Bir asma düşünün. Yani yeşillik olsun <laughs> olur <laughs> yani ama sadece bir yeşillik. Ama nedir asmanın özelliği? Ee, ürün verme, ürün vermesinden kaynaklanıyor. O ürün aracılığıyla e, gerçek işlevini yerine getirebiliyor. Ve bizler de İsa Mesih'in öğrencileri olarak her birimizin üzerinde Rabbin bir tasarısı var. Bu hafta değil, önümüzdeki hafta değineceğim ama şimdiden şunu söylemek istiyorum. Herkesin en az bir ruhsal armağanı var diyor Rab, e, Pavlus aracılığıyla e, bizlerle konuşurken. O zaman demek ki bu bir tane armağan olması için bir ürün de çıkması lazım. O zaman ürün çıkmıyorsa bir terslik var. O zaman tersliği nerede arayacağız? İsa'da arayacağız tabii ki, değil mi? <laughs> Yok hayır, kendimizde arayacağız tersliği. Çünkü o gereken her şeyi verdi. Ama ne diyor? Bende kalın, ardından gelin. Biz kalıyorsak onda ve onun ardından gidiyorsak o zaman bütün e, bu onun vaat ettiği bereketlere sahip olacağız. onuncu bölümde, Matta onuncu bölümde İsa'yı dünyaya, İsa dünyaya öğrencilerini gönderirken evet meyveli olacaksınız dedi, bereketleri vaat etti. Ama o kadar da kolay olmayacak. Yani İsa'yı izlemek zor bir şey. İşte zaman zaman yani bizlerin değil ama içinde yaşadığımız toplumda yanlış kullanılan ayetlerden bir tanesi. Yeryüzüne barış getirmeye geldiğimi sanmayın. Barış değil, kılıç getirmeye geldim. Çünkü ben babayla oğulun, anneyle kızın, gelinle kaynananın arasına ayrılık sokmaya geldim.
İnsanın düşmanı kendi ev halkı olacak. Annesini ya da babasını beni sevdiğinden daha çok seven bana layık değildir. Oğlunu ya da kızını beni sevdiğinden daha çok seven bana layık değildir. Çarmıhını yüklenip benim ardımdan gelmeyen bana layık değildir. Canını kurtaran onu yitirecek, canını benim uğruma yitiren ise onu kurtaracaktır. Yine bu ayetler de bizi duygusal olarak çok zorluyor. Tıpkı o babasını, e, babamı gömüp de geleyim diyen adam gibi bırak diyor, ölülerini kendileri gömsünler. Şimdi burada da okuduğumuzda İsa'nın İsa'ya layık olmakla ilgili konuşurken işte annesini, akrabalarını benden çok seven bana layık değildir dediğinde neyi anlatmak istiyor? Ya e, şunu düşünelim. İsa'dan başka sizi e, size kurtuluş sağlayabilecek başka bir kişi var mı? Annemiz, babamız, yani sevelim, yani onları sorumluluklarımızı yerine getirmeyelim demiyorum. Kesinlikle yapmalıyız. Yani bu önemli. Zaten kutsal kitap e, bu konuda e, diyor. Yani ailesine bakmayan imansızdan beter olmuştur diyor. Demek ki bunu anlattığına göre İsa'nın bize annemizle babamızı sevmemek ya da onlara olan sorumlulukları yerine getirmememiz anlamında söylemiyor bunu. Ama bir şeyi anlatmaya çalışıyor. İsa Mesih'in öğrencisi olmak çok kolay olmayacak. Eğer o günkü topluma baktığımızda e, putperest olan inançlar ya da e, aşırı gelenekçi olup ama Rab'le ilişkisi kalmamış kişileri düşündüğünüz zaman İsa'ya ait biri olarak yaşamak zordu. Bunu anlatmaya çalışıyor. Kılıç getirmeye geldim dediğinde tarihsel hiçbir kaynakta İsa'nın kılıç taşıdığı görülmemiştir. Hiçbir kaynakta. Yani onun için birçok şey demişler. Deli demişler, yaşamadı dediler, işte başka şeyler söylediler. Ee, ama hiçbir tarihsel kaynakta İsa Mesih'in kılıç taşıdığına dair bir ayet yok. O zaman demek ki anlatmak istediği, bir kişi iman ettiği zaman ailesiyle olan ilişkileriyle kabul edilmiyorsa eğer, ki o Yahudi toplumuna baktığımızda kabul etmediler zaten. Çok acı çekti oradaki imanlar. Ama şu da bir gerçek, hiçbirimize ne annemiz ne de babamız bizi cennete götürebilir. Ancak İsa götürebilir. Gerçek budur. Yani bu kutsal kitabın anlatmak istediği konu budur. Ama İsa'yı izlemek kolay olmayacak. Onu anlatmaya çalışıyor. Canını kurtaran onu yitirecek. Canını benim uğruma yitiren ise kazanacaktır. Nerede kazanacağız? Hep diyoruz sonsuzlukta kazanacağız. Evet, göksel yerlerde büyük bir ödülümüz olacak. Yine buradaki ayetlerde diyor İsa Mesih, bu sıradan kişilerden, yani o müjdeyi duyurduğu kişilerden birine öğrencim olduğu için bir bardak soğuk su bile veren size doğrusunu söyleyeyim ödülsüz kalmayacaktır dediğinde demek ki İsa herkes aslında düşünüyor. Yani onları da öyle ama e, inanmayanlarla İsa Mesih'e ait olanlar arasında çok derin bir ayrım var. Vurgu budur. O zaman biz İsa Mesih'i izleyeceksek Demek ki e, bu bizim için kolay olmayacak. Çarmıhı yüklenmek deyince bir daha çarmıha gerilmeyeceğiz. <laughs> Yani onu anlatmak zaten istemiyorum. Ama ne olacak? Bu tür yaşadığımız konular, aileyle ilgili konular e, bize acı verecek ya da toplumdan reddedilmek bize acı verecek. Ya da benlikle ilgili konular başka bir açıdan baktığımızda onlar da bizi zorlayacak. Ne oldu? Çarmıhı belki yüklenmiyoruz ama Matta on sekizinci bölümde bu sırada öğrencileri İsa'ya yaklaşıp göklerin egemenliğinde en büyük kimdir diye sordular. Nedir? Tamam, İsa'nın öğrencisi oldular ama çok ciddi bir anlamda benlik sorunları vardı. Yani aralarında tartışıp duruyorlardı. En büyük kim, en büyük kim diye. Şimdi bu e, Matta onuncu bölümde İsa onları işte kötü ruhları yenme yetkisi verdi, duyurma topluma gönderdi. Luka on yedide de anlatıyor, e, şey, Luka on birde anlatıyor aynı şeyleri. Ama onlar ne oldu? Gittiği zaman e, orada büyük işler yaptı Rab onlar aracılığıyla. Sonra ne oldu? Övünmeye başladılar. O ayetlere bakalım. Pardon, on bir, onuncu bölüm. Az önce on, on yedi dedim. onuncu bölümde İsa yetmiş kişiyi gönderdi. Daha farklı öğrencileri vardı. Onları gönderdi. Ve e, şöyle diyor ayetlerde, bu olaylardan sonra Rab yetmiş kişi daha görevlendirdi. Onları ikişer ikişer kendisinin gideceği her kente, her yere kendi önünden gönderdi. Onlara ürün bol ama işçi az dedi. Bu nedenle ürünün sahibi Rab'be yalvarın, ürünü kaldıracak işçiler göndersin. Haydi gidin, işte kuzular gibi kurtların arasına sizi gönderiyorum. Yani İsa bir şeyler almadan yanlarına onları o günkü toplumda gönderdi. Yani Yahudi toplumuna ne için gönderdi? Tanrı'nın egemenliğinin geldiğini müjdelemeleri için e, gönderdi ve tövbe etmeleri çağrısını bulmaları için gönderdi. Ve onlar gittiler e, ve sonra on yedinci ayette, onuncu bölüm on yedinci ayette yetmişler sevinç içinde döndüler. Ya Rab dediler, senin adını andığımızda cinler bile bize boyun eğiyor. İsa onlara şöyle dedi, şeytanın gökten yıldırım gibi düştüğünü gördüm. Ben size yılanları ve akrepleri ayak altında ezmek ve düşmanın bütün gücünü alt etmek için yetki verdim. Hiçbir şey size zarar veremeyecek.
Bununla birlikte ruhların size boyun eğmesine sevinmeyin, adlarınızın göklerde yazılmış olmasına sevinin. Yani öğrencilerin buradaki tutumuna baktığımızda ne var? Gurur var. Ama İsa ne gösteriyor? Alçak gönüllülük gösteriyor. Onlar, e, İsa onları ne için gönderdi? Tanrı'nın egemenliğini e, gel, başladı, gel, başladığını, tövbe etmelerini, tövbe aracılığıyla Tanrı'nın egemenliğine girebileceklerini duyurmaları için gönderdi. Aynı zamanda olağanüstü yetki verdi. Kötü ruhsal herhangi bir etkiye karşı da yetki verdi. Bunu kullanıyorlardı. Ama döndüklerinde üzerlerinde durdukları konu neydi? Orada tövbe eden insanlar değil de işte e, bu ayetlerde yazdığı gibi senin adını andığımızda cinler bile bize boyun eğiyor e, diyor. Ve İsa ona dedi, şeytanın gökten düştüğünü gördüm. Zaten yetki verdim. Ama sizin üzerinizde olmanız, yani sizin üzerinizde durmanız gereken konu nedir? İsimlerinizin göklerde yazılmış olduğuna odaklanın. Siz işinizi yapın. Ne yapın? Tanrı'nın egemenliğinin yaklaştığını duyurun. Bugün biz de müjdeyi ilan ettiğimiz zaman ne için ilan ediyoruz? İsa Mesih bize buyurduğu için ilan ediyoruz. Yine bu metinlerde diyor, işte e, benden nefret ediyorlarsa sizden de nefret edecekler. Neden nefret ediyorlar? Çünkü İsa'yı e, sevmiyorlar, istemiyorlar. Müjdenin arkasındaki ruhsal gerçeği anlamıyorlar. Benlikleri içinde yaşadıkları için de diyorlar ki evet, yani e, onlar kötü şeklinde suçluyorlar. Nasıl o gün e, yapmışlarsa, yani aradan iki bin yıl geçmesine rağmen dünyanın neresine giderseniz gidin aynı şey geçerlidir. Dünya sizden nefret ediyorsa İsa'nın öğrencisi olmuş olduğunuz için, yani aklınıza gelecek olan ilk şey bileceksiniz ki İsa Mesih'ten nefret ediyor. O zaman ne olacak? Demek ki ondan nefret ettiği gibi, onunla e, zorluk çıkardıkları ya da acı verdikleri gibi bize de verecekler. Ama biz ne yapıyoruz? Bildiğimiz doğru şeyleri yapıyoruz. Çünkü canımızı kurtarmak istersek yitireceğiz. Ama İsa'nın ardından gidersek, canımızı yitirsek bile onu kazanacağız. O zaman demek ki sonsuzlukta bakmamız ve Tanrı'nın egemenliğinin müjdesini ilan etmemiz gerekiyor. Son buyruğa geldiğimizde Matta yirmi sekizinci bölümde İsa öğrencilerini dünyaya gönderdi. Orada neydi? Öğrencilerin hepsi Evet, artık dünyaya gidebilecek bir durumdaydılar. Elçilerin İşleri birinci bölümde de bunun İsa'nın göğe yükselmeden hemen önceki olayın ayrıntılarını veriyor. Burada yetkilendirilmesini veriyor. Orada da yine vurgu var ama biz bunlara baktığımızda İsa Mesih'in öğrencilerinde neyi görüyoruz, neyi anlıyoruz? Onlar İsa'nın ardından gittiler. O zaman demek ki bugünkü prensip de bu olması lazım. Biz İsa'nın ardından gitmeliyiz. Onlar İsa Mesih'le birlikte yaşadılar. O zaman demek ki bizim prensibimiz ne olması lazım? İsa ile birlikte yaşamak olması gerekiyor. Yani İsa ile yaşamak ne demek? Aslında dolu dolu. Yani kilise hayatında, günlük hayatta, kutsal kitapla birlikte, Tanrı'nın sözüyle birlikte, ruhsal disiplinleri hayatımızda uygulayarak bunu yapmamız gerekiyor. Sonra e, ne yaptılar? Benliklerini yenmeyi öğrendiler. Bu da önemli. Aramızda en büyüğün kim olduğu değil, aslında en küçüğün kim <laughs> olduğunu konuşmamız lazım. İsa e, en küçük olanların göklerin egemenliğinde parlayacağını, en sonuncu olanların birinci olacağını söyledi. O zaman demek ki bizim sorunumuz da yaptığımız işler aracılığıyla e, gururlanmak değil, adımızın göklerde yazılmış olduğuna sevinmemiz gerekiyor. Bu hafta e, bir örnek, daha doğrusu somut bir olay e, yaşadım. Bir kardeş Covid hastası olmuştu. E, telefon etti kendisiyle, geçti ama hamdolsun şu anda. Ve o e, yoğun bakıma girdiği bir an vardı. O yoğun bakıma girdiğinde ulaşamadım. Aslında her gün aradım kendisini. O anda ulaşamadım. Sonra oğlu aracılığıyla uğraştım. İyi değil dedi. Ama iyileştikten sonra o anı bana anlatıyordu. Yani diyor, o yoğun bakımda tamamen kendinden, yani bilincini kaybetmiş bir durumdaydı. Bir anda diyor hayatım diyor gözümün önünden film gibi geçti. Dedim ölüyorum. Çünkü hep duyuyoruz ya, insan ölürken <laughs> hayatı film gibi gözünün önünden geçiyor. En sonunda diyor bu kilisedeydim diyor. Sonra işte bir kardeş geldi, dua etti diyor. Sağ elini koydu. Sonra diğer kardeş geldi, sağ elini koydu, dua etti diyor. Sonra diyor oradan kültür evine, bizim hizmet binamıza geçtim diyor. Sonra bir başka kardeş benim için dua ettim diyor. Sonra bilinçli olarak şunu söyledim diyor. Bana neden acı veriyorsunuz? Yani o anda ona şok uyguluyorlardı. Aslında gerçekten gitmiş <laughs> gibiydi. Ve e, o sağlık görevlileri de geldi dediler. <laughs> Yani o gitmiş geldi. Böyle bir şeye geçti. Bunu neden anlatıyorum? Yani bizler e, Tanrı'nın egemenliğinde İsa tarafından yetkilendirilmiş kişileriz. İmanla her zaman, her konuda, her şey için e, dua edebiliriz. Ama bunu ne için yapıyoruz? İsa Mesih e, için yapıyoruz. Ne için yapıyoruz? İsmimizin e, göklerde yazılması için e, yapmamız lazım. Çünkü kişiler dua ettikleri zaman ya da bir hizmetin karşısında bir bereket aldıkları zaman genellikle pay çıkarma eğiliminde oluyoruz. Ama İsa bunu bizden istemiyor. Ne yapmamızı istiyor? Tanrı'nın egemenliğine odaklanmamızı istiyor. Onun müjdesini ilan etmemizi istiyor. Sadakatle de arkasından gitmemizi istiyor. Sondaki bu örnekten sonra yetkilendirmeyle ilgili ayetleri okuyorum. İsa yanlarına gelip kendilerine şunları söyledi. Gökte ve yeryüzünde bütün yetki bana verildi. Bu nedenle gidin, bütün ulusları öğrencilerim olarak yetiştirin. Onları Baba, Oğul ve Kutsal Ruhun adıyla vaftiz edin. Size buyurduğum her şeye uymayı onlara öğretin. İşte ben dünyanın sonuna dek her an sizinle birlikteyim. Bu sözlere iman ediyor muyuz? Şimdi dua edelim. Evet Yüce Rabbimiz, yani bu yaşayan diri söze baktığımızda bir kez daha görüyoruz ki evet bizi yetkilendiren, senin müjdeni ilan etmek için dünyaya gönderen sensin. Ve biz senden aldığımız yetkiyle senin kurtuluş müjdesini bütün insanlara iletiyoruz, iletmek istiyoruz. Ve aynı zamanda Rab, senin iyi, sadık öğrencilerin olmak istiyoruz. Yaptığın e, o çağrıda olduğu gibi ardımdan gel diyorsun. Evet, biz de ardından gelmek istiyoruz. Seninle birlikte yaşamak istiyoruz. Senden öğrenmek istiyoruz bugün olduğu gibi. Ve Rab, benliği yenmek istiyoruz. Ve yine bizi donattığın için de sana şükrediyoruz. Çünkü senin adına ne istersek biz bunun karşılığını alabiliriz. İsa Mesih, senin adına dua ediyorum. Amin diyorum. Amin.